Evet arkadaşlar, Amerika'da staj ayarlamak konusunu ele alırken niyet mektubundan ve CV'den bahsetmiştim. Bu videoda sizlere kısaca nasıl bir tıp öğrencisi olarak CV'nizi hazırlayabilirsiniz, neler ekleyebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bu konuda isterseniz benim geçtiğimiz süreçlerde başvurularımda kullandığım mail üzerinden bir inceleme yaparak başlayalım. Böylece daha somutlaştırarak ne demek istediğimi sizlere ifade edebilirim. Öncelikle staj için yapacağımız başvuruları resmi üniversite mailimiz üzerinden yapmalıyız arkadaşlar. Böylece resmi bir öğrenci olduğumuzu en baştan göstermiş oluruz başvurumuz sırasında. Şimdi mailin ilk aşamasında elbette bir mail başlığı ve mail kökü yazmak olacaktır. Bu noktada Summer Observership türevlerinde bir başlıkla başlayabilirsiniz. Yani niyetinizi belli eden bir başlık koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim maildeki başlığım da genelde bu şekilde oluyor. Sonrasında mailinizi yazmaya başladığınızda arkadaşlar ilk paragrafta biraz kendinizden bahsedebilirsiniz. Tıp öğrencisi olduğunuzdan, nerede okuduğunuzdan, kaçıncı sınıf olduğunuzdan bahsedebilirsiniz. Sonrasında ise doğrudan konuya girdiğimiz bir cümle yazmanızı ben tavsiye ederim. Bunun sebebi mailimize belki toplamda 30-40 saniyelik bir vakit ayrılacak. Bu sırada mailinizi inceleyen doktor konunun ne olduğunu hızlıca görebilirse sizi bir aday öğrenci olarak değerlendirme fırsatı yakalayabilir. Burada hocanın çalıştığı hastane adını yazmanız da bu maili copy paste atılan maillerden çıkarmış olacaktır. Yani at your hospital'dan ziyade hastane adını yazmanız belli bir araştırma yaptığınız manasına gelecektir. Bu maillerde amacımız yolladığımız kişinin yanında staj yapabilmek arkadaşlar. Ve muhtemelen aynı mail kutusunda bu tarzda belki onlarca mail geliyordur sürekli. Bu sebeple copy paste olan, çok standart olan, o bölüme ve o hocaya dair bilgiler içermeyen bir mail çok inandırıcı gelmeyebilir, özen gösterilmiş gelmeyebilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Sonraki cümlemde araştırmaya olan ilgimden, Amerika'dan kültürel çeşitliliğin de olduğu profesyonel bir ortamda gözlem yapmak istediğimden bahsettim. Bir sonraki paragrafta ise kendimden bahsettim. Bir CV gibi maddeler halinde değil de bir hikaye tarzında kendimizi anlatabilmemiz çok değerli bu mail kısmında. Daha önce kendi fakültemizde klinik rotasyonlara başladığımda dahil olduğum araştırmalardan, makale çalışmalarından bahsettim. Böylece hani çeşitli klinik becerilere sahip olduğumu vurgulamış oluyorum mailimde. Ayrıca benim de içinde bulunduğum ve makalesi yayınlanan bir çalışmadan da bahsettim. Bu arada ilgi duyduğum alanlardan da bahsettim. Burada şuna dikkat edin lütfen. İlginizden bahsederken maili attığınız hocanın bölümünü de dikkate alın. Yani atıyorum 3-4 farklı bölüm için mailler atıyorsanız her biri için ayrı taslaklar hazırlayabilirsiniz. Atıyorum nöroloji olan ilginizi vurguladığınız ayrı bir taslak, pediatri olan ilginizi vurguladığınız ayrı bir taslak hazırlayabilirsiniz. Aksi halde şöyle bir cevapla karşılaşabilirsiniz. Senin ilgin şu bölüm için daha uygun şekilde bir cevapla karşılaşabilirsiniz. Bir sonraki paragrafta da böyle bir staj yapmanın bana sağlayabileceği katkılardan bahsettim. Sonuçta bu doktorlar bizleri kabul ederken bir öğrenciye bir şeyler öğretebilmek, bir şeyler katabilmek, klinik beceriler kazandırabilmek için kabul ediyorlar.
Ayrıca bu paragrafın sonunda Amerikan sağlık sistemini daha iyi anlamak ifadesini de kullanmamız önemli. Kariyer olarak Amerika'da uzmanlık ve doktorluk yapmak istediğimize dair bir ipucu vermiş oluyoruz. Ve en son paragrafta hocamıza bize zaman ayırıp mailimizi incelediği için teşekkür ediyoruz. Mailimizi göndermeden önce de CV'mizi eklediğimizden ve varsa referans mektubumuzu, niyet mektubumuzu eklediğimizden emin oluyoruz. Ben de belge olarak, PDF belgesi olarak CV'mi ekliyorum böyle maillere. Şimdi mail köküm bu şekildeydi. Örnek olması açısından onu da gösterdim. Şimdi isterseniz biraz da CV hakkında konuşalım. CV aslında akademik ve mesleki olarak çok yaygın bir şekilde kullanılan bir belge. Ama biz bu videoda bir tıp öğrencisinin hazırlayabileceği bir CV hakkında konuşacağız. Öncelikle şunu belirterek başlamak istiyorum. CV hazırlayabilecek kadar yeterli deneyimlerimizin olmadığını düşünüyor olabiliriz. Ya da CV içerisinde neler yazmalıyım diye düşünüyor olabiliriz. Bunlarla birlikte hangi formatta ve şablonda hazırlasam diye düşünüyor olabiliriz. Tüm bunları konuşacağız ama en önemli olan şey CV hazırlamaya başlamak arkadaşlar. Birinci sınıfta olsak da son sınıfta olsak da bir CV hazırlamaya başlamalıyız ve süreç içerisinde düzenli olarak yaptıklarımızı, deneyimlerimizi bu CV'ye yazmalıyız arkadaşlar, yoksa unutabiliriz. Evet, gelelim CV'mizde neler yazabileceğimize. Şimdi madde madde gidecek olursak. Öncelikle mezun olduğumuz liseyi, okuduğumuz üniversiteyi, buralarda başladığımız ve bitireceğimiz tarihleri yazmalıyız. Sonrasında dil seviyemize mutlaka değinmeliyiz arkadaşlar. Bu konuda kursa gittiysek, hazırlık eğitimi aldıysak, dil sınavına girdiysek bunların sonuçlarına değinmeliyiz, bunları paylaşmalıyız. Başarılarımızı yazmalıyız arkadaşlar. Bu akademik başarılarımız olabileceği gibi sporla alakalı, gönüllülük faaliyetleriyle alakalı, sosyal projelerimizle alakalı başarılarımızı da kapsamalı arkadaşlar. Ayrıca sosyal çalışmalardaki görevleriniz hem iletişim becerilerinizi hem ekip çalışması becerilerinizi göstermiş olacaktır. Varsa daha önceki laboratuvar ve araştırma deneyimlerinizden de CV'mizde bahsetmeliyiz arkadaşlar. Dahil olduğumuz araştırma projesinin başlığını, profesörümüzü, makale varsa bu gibi çıktıları CV'mizde değinmeliyiz, CV'mizde yer vermeliyiz. Bir diğer önemli konu arkadaşlar, becerilerimiz kısmı oluşturup burada çeşitli klinik, laboratuvar ya da örneğin kodlama gibi becerilerimize yer vermeliyiz. Ayrıca Interest and Hobbies kısmı oluşturmalıyız arkadaşlar. Bu genellikle ihmal edilen noktalardan bir tanesi ama aslında yurt dışında çok değerli arkadaşlar. Sonuçta hayatımızı sadece ders çalışarak ya da araştırma yaparak geçirmiyoruz. Sporla ilgilenmemiz ya da çeşitli hobilere sahip olmamız, hatta belki profesyonel seviyelerde bunlardan birini yürütüyor olmamız çok değerli. CV incelemeleri sırasında bu kısma da fazlasıyla değer veriliyor arkadaşlar. Spor branşlarından tutun da satranca, at sürmeye, paintball oynamaya, koşmaya, bisiklet sürmeye, yani nelere vakit ayırmaktan hoşlanıyorsanız bunları Interest and Hobbies kısmında belirtin lütfen. Tabii arkadaşlar ben bu maddeleri sıralarken elbette bunların hepsi sizde olmayabilir. Örneğin dil konusunda yeni başlıyor olabilirsiniz. Bu maddeler hem bize aslında neler yapacağımız hakkında bir fikir veriyor. CV'mizi nasıl doldurabileceğimiz hakkında bir fikir veriyor. Bunları yaparken de CV'mize not etmemiz gerektiğini vurguluyor aslında. O yüzden hem bunu planlarınıza katın bu maddeleri, hem de yaptıysanız da CV'nizi doldurmaya çalışın. Evet, teorik olarak bahsettikten sonra kendim için hazırlamış olduğum ve birçok yere gönderdiğim Ve mailler sonucunda olumlu geri dönüşler aldığım CV'mi sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz da somutlaştırmak istiyorum. İnşallah siz benden çok daha güzel CV'ler hazırlayacaksınız. Çok daha dolu CV'ler hazırlayacaksınız. Bundan da eminim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim formatım bu şekildeydi. Hani bu formatları siz çok daha güzel uygulamalardan bulabilirsiniz. Ben onlardan da bahsedeceğim birazdan. İsmimi yazdıktan sonra adresimi, telefon numaramı ve mailimi yazıyorum. Yani bunlar aslında bizim kişisel bilgilerimiz oluyor. Sonrasında Education başlığı altında işte mezun olduğum liseyi ve şu anda okuduğum fakülteyi ve bunların tarihlerini yazıyorum. Tarihlere değinmemiz de çok önemli arkadaşlar. Fakülteyi hangi yılda başladığımız ve bitirdiğimiz önemli olacaktır. Sonrasında Achievements and Experience kısmını oluşturdum. Burada çeşitli gönüllülük faaliyetlerimden, daha öncesinde hafıza olimpiyatlarındaki başarılarımdan, dil eğitiminden bunlardan bahsettim. Bir kongrede görev aldığım bir kısım vardı. Online yaptığım bir staj vardı. Bir de insani yardım için Afrika'ya gitmemden bahsetmiştim. Bu tabii ki güzel doldurulmuş bir CV diyebiliriz. Yani ilk yıllarımda hazırlasaydım bunların belki yarısı olacaktı. Ama zamanla çok şükür çeşitli katkılar sağlayabildim. Çeşitli hedefler sağlayabildim. Ben burada özellikle gönüllülük faaliyetlerine değer vermenizi öneririm. Ben yurt dışı stajlarımda da bunun önemini görüyordum. Bu arada bu benim geçen seneki CV'm. Buna daha da güncellemeler gelecek. Onun haricinde Lab Experience kısmı eklemiştim. Yapmış olduğumuz bir proje vardı hocamızla. Ondan bahsettim. TÜBİTAK projesiydi. Lab Experience'da bu deneyimimden bahsettim. Sonrasında Publications kısmında hazırlamış olduğumuz bir makaleden bahsettim. Sonrasında Skills and Techniques'te aslında genel teknikleri yazdım ve laboratuvarda öğrendiğim şeyleri yazdım. Computer Skills'e de lisedeyken öğrendiğim bilgileri yazmıştım. Interests and Hobbies kısmına da benim ilgimi çeken konuları yazdım. Burada Neuroscience'ın benim ilgimi çektiğinden, sosyal medyanın haliyle benim ilgimi çektiğinden bahsettim. Sonrasında dünyanın çeşitli ülkelerine seyahat etmekten çok keyif aldığımdan bahsettim. Bunu aslında bir hobi olarak yine söyledim. Onun haricinde teamwork'ten biraz bahsettim. Bu teamwork olarak deneyimlerinden bahsettim. Masa tenisi oynamaktan, sosyal yönetimden ve video üretmekten hoşlandığıma bu CV'mde değindim ve bu da sonunu oluşturdu. Evet arkadaşlar, benim CV'm bu şekildeydi geçen sene. Örnek olması açısından paylaşmak isterim. Yani internette arattığınızda çok daha güzel CV örneklerine denk geleceksinizdir. Videoyu bitirmeden önce bazı önemli noktalara değinmek istiyorum bu CV konusunda. İlk olarak CV'nizi hazırlarken dürüst olmalısınız arkadaşlar. Gittiğiniz kurumlardaki insanlar siz gelmeden CV'nizi inceleyeceklerdir. Yani ben Japonya'ya gitmeden önce benim CV'm aslında toplantıda dağıtılmış ve böyle bir öğrencimiz geliyor diye bilgilendirilmişti herkes ve hocamız da ben gelmeden önce bir tur daha bakmıştı aslında dikkatli bir şekilde. Yani gittiğiniz kurumdaki insanlar siz gelmeden CV'nizi inceleyeceklerdir. Dil seviyeniz, hobileriniz, çalışmalarınız, bunlar sohbet sırasında sizlerle konu olabilecek şeyler. O yüzden hani hiç duymamış gibi olmanız bir dürüstlük konusunda şüphe uyandıracaktır. Benzer hobilere sahip kişiler de olabilir orada. Onlar size sorular sormak isteyebilirler. O yüzden CV'ye yazdığınız her bir bilgiyi en azından hakim olduğunuzdan ve bunların size ait olduğundan emin olun lütfen. Lütfen ya yazsam ne olacak mantığı ile CV hazırlamayın kesinlikle.
Taslak konusuna değinmek istiyorum. İnternetten bakabilirsiniz zaten ama uygulama olarak Microsoft Word'ün, Google Dokümanlar'ın ya da Canva'nın birçok taslağı var arkadaşlar. Örnek taslakları mevcut bunların. Sizler de bu taslaklardan yararlanabilirsiniz. İnternette daha detaylı araştırabilirsiniz tıp öğrencilerinin taslak şeylerini, CV taslaklarına. Ben de kendi CV'mi birçok açıdan geliştirmek istiyorum. Hani bu en güzel yöntemdir diyemem. Özellikle tasarım olarak biraz daha güncelleştireceğim bu sene için. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sizler de şu ana kadar yapmadıysanız bu videodan sonra lütfen bir CV hazırlamayı, hazırladıysanız da sürekli güncel tutmayı lütfen ihmal etmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.